At at, korkma at. Kapandı mı?
Dayı, biz Karadenizliyiz. Furkan'la yarışıyorum içten içe.
O değil de güzel para bırakıyor mu?
Çayın şu an kilosu yirmi beş lira kırk dört kuruş. Devletin belirlediği fiyat bu şekilde. Tabii
E, yüz elli liraya satılıyor markette.
markette yüz elli satıyor. O da devletimizin ya da özel sektörün kazancı, fabrikada yaptığı işlemlerin karşılığı diyebiliriz.
Çay ismini siz mi verdiniz?
Çay ismi Çin'den geldiği için çay.
Kendi bahçeme değil de başkasının çayına girdim. Oradan topladım, kendi şeyime attım.
Öyle bir şansı yok yani. Herkesin, <laughs> herkesin çaylı bellidir yani.
Neden?
Kimse kimsenin çaylığına karışmaz. Onu kalkabilirsin.
Oh.
<laughs> Çok güzel. Biraz yukarı at istiyorsan. Daha... Ana! <laughs>
Hocada ben bir torpil görüyorum. Genellikle Lazlarda oluyor.
Bana torpil geçtiğini düşünüyor ama bu şeyler kolay yetişmiyor kardeşim. Uğraştık, çabaladık. Karadeniz olmamızın da bileğimize kuvveti var. Torpile değil.